Tekrardan merhaba arkadaşlar. En son veri tabanı işlemleri CS sınıfımı oluşturmuştum. Şimdi kütüphane otomasyonumun içerisine birkaç tane, yani ihtiyacım olan formları eklemek istiyorum. İşte bir ana form olmalı. Buradan ekle, yeni öğe ekle. Burada genelde biz İngilizce içeriğe alıştığımız için <laughs> birden Türkçe görünce insan şaşırıyor. Form elemanı ekleyeceğiz. Adı ana form olsun. Ekle. Bir de yine ekleden birkaç tane, hepsini ekleyelim aklımızdakileri. Yine form, direkt form diyorum. Emanet işlemleri için emanet formu olsun. Sağ tıkladım. Ekle formdan kitap formu olsun. Ekle formdan kitapların kategorilerini ayarladığımız kitap kategori formu olsun. Eksik kalırsa sonra ekleyebiliriz. Kullanıcı girişi için bir form olsun. Bize tanımlamaları yapacağım. Ekle. Tanımlamaları yapacağım bir form. Şimdilik olsun. Evet, burada formlarımızı hazırladık arkadaşlar. Ana form, emanet. Form 1 kalabilir. Değiştireceğiz de bunu. Kitap kategori ve tanımlamalar adında formlar oldu. Şimdi şu program CS içerisinde Application Run Form 1'i açıyordu. Biz burada hangisini açtıracağız ilk önce? Kullanıcı girişi açtırmak istiyorum. Kullanıcı giriş. Şöyle başlattığımda açılan form kullanıcı giriş formu olsun istiyorum. Hata ne ki acaba? Evet. Exe bulunamıyor.
Şurada kullanıcı girişi dememişiz, evet. Şimdi arkadaşlar burada bir önceki derste oluşturduğumuz veri tabanı işlemlerinde hata verdi. Şunlara bir bakalım. Bir bağlan şöyle parantez olacak ama şurada iki tane eşittir olacak. Şu bunu da denememiştik tabii, orada direkt bitirmiştik. Data table direkt geriye gidecek. Başka bağlantı kapat metodunda ne var ki? Bul bağlantı kapat. Veri tabanları tüm kod yolları bir değer döndürmez. Başka bağlantı kapat. Şurada var. Bu niye bul? Bu geriye değer göndermesin. Çünkü bağlantıyı kapatacak, geriye bir değer gönderme yok. Burada return'e geriye true false gönderiyor ama burada göndermiyor. Evet. Bir daha deneyelim. Evet. Kullanıcı giriş formumuz bu şekilde açıldı. Yani veri tabanı CS dosyam hatalı olduğu için muhtemelen hataları üst üste verdi. Şimdi kullanıcı giriş CS dosyam artık burada açıldığına göre ben bu kısmı oluşturabilirim. Şu kullanıcı giriş formuma bir tane, iki tane text box, bir tane buton olsun, label olsun iki tane, bir de text box iki tane olsun. Şöyle bir form tasarlayacağım. Bu 1, bu 2, bu label 2, bu label 1, bu da buton. Şu ikisini hepsini seçtim. Bunların fontunu biraz büyüteyim. Çok küçük çünkü. Şuradan 13, 15 hatta olsun. Şöyle biraz genişleteyim. Şu ikisini biraz daha arttırabilirim. Label 1'in text'i TC kimlik no. Bu da şifre olsun. Şöyle alalım. Butonun ismi de giriş olsun. Şu text box'ımın özelliğinde password olarak ayarlansın istiyorum. Şu üst tarafta password karakter genelde yıldız olur. Evet, çalıştırdığımda şöyle bir şey olacak. Şöyle TC kimlik numarayı buraya gireceğiz. Şifreyi de buraya gireceğiz ve giriş tuşuna basacağız. Şu çalıştırıldığında açıldığı pozisyonu değiştirmek istiyorum. Start nerede? Start position. Burada Center Screen, Manual, Windows Default Location, Windows Default Bounds. Parent yaptığımızda nerede açılıyor bakalım. Burada olmadı. Manuel dediğimizde en köşede açılıyormuş. Screen. Evet, ekranın ortasında. Bound. Bir de bunu deneyeyim. Çok büyük. Parent. En uygunu yine Center Screen gibi. Evet, şimdi bunu çalıştırdığımızda arkadaşlar şöyle form açılacak. Bunun kod kısmına geçiyorum. Artık bunun kod kısmını yazacağım. Girişin click, buton 1 click olayına gireyim. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle oluşturduğum şu veri tabanı işlemleri CS dosyamı buraya referans göstermek istiyorum. Veri tabanı VT eşittir new veri tabanı. Bu veri tabanı ismine de şuraya da veri tabanının adını gönderiyorum. DB kütüphane.
Evet, buton bir click içerisine geçtim. Burada ne yapmak istiyorum? Click'e bastığımda gideceğim personel tablosunun içerisine. Orada belirttiğim TC kimlik numarası ve şifrede biri var mı yok mu ona bakacağım. Eğer varsa ne yapacağım? Girişini sağlayacağım. Yoksa öyle biri olmadığı için girişini iptal edeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar önemli bir özellik şu. Şöyle göstereyim. SQL içerisinde bu personeller tablosunu açtığımda bakın personeller tablosunda personelin ID'si, TC'si, TC numarası, ad, soyad, şifresi MD5 formatında şifrelenmiş. Yani programcı da şifreleri göremiyor. Etik olan da bu zaten. Yani kullanıcılar üye oldukları zaman yazdıkları şifreyi şifreleme metotlarla şifreleriz ve biz de dahil o şifreyi görmeyiz. Eğer biz de görüyorsak zaten istediğimiz gibi manipülasyon işlemi yapabiliriz. Son olarak da bir de aktif mi pasif mi personelin durumu burada kayıtlı. Şimdi adam şifresine girdiğinde bizim bunun şifresini şifrelememiz lazım. Bunun için de ne yapmamız lazım? Bir metot gibi bir şey yazmamız lazım ki şifresini değiştirelim. Şimdi burada public türünden başka yerden derişilsin. Static string diyelim. İlk olarak burası çalışacak. Şifreleme MD5 şifreleme. MD5 şifreleme isminde bir yapı. String. Buraya bir tane string ifade gelir. Metin diyelim. Gelen bu metini biz şifreleyeceğiz. Böyle sınıflara çokça rastlarsınız arkadaşlar. Şimdi girilen veriyi bir byte dizisine dönüştürelim ve hash hesaplamasını yapalım. Bunun için şöyle byte btr eşittir encoding içerisinde UTF-8 Türkçeydi sanırım. UTF 8 get bytes deyip metin diyelim. Gelen metni UTF-8 olarak encoder'la bir byte dizisi haline çeviriyorum. Sonra bu btr Byte dizisine eşittir MD5 arkadaşlar. MD5 nokta MD5 arkadaşlar, burada şöyle basalım. Using System Security Cryptology kütüphanesini istiyor benden. Ekledim. MD5 create, artık oluşturabilirim MD5 şifremi. Hash tablosunu hesaplasın. Compute hash deyip btr diyorum. Şimdi byte'ları biriktirmek için yeni bir string builder ve string nesnesi oluşturmam gerekiyor. String builder sb diyelim buna, eşittir new string builder. Niye olmadı? Şundan olabilir. S'ler büyük. Bir tane string builder nesnesi tanımladım. Şimdi hash yapılmış her bir byte'ı dizi içine alalım ve her birini hexadecimal string olarak formatlayalım. Bunun için de for each döngüsüne ihtiyacımız var. Burada byte türünden BA, burada BTR olarak alalım. Şimdi geldim buraya. Burada tanımladığım SB, yani string builder nesnemi append ekle diyorum. BTR'den aldığım her bir byte'ı toString'e çevirip, pardon, BTR'den aldığım her bir byte'ı toString'e çeviriyorum. Bu toString'e çevirirken de çarpı x2 deyip bunu bir de lower'la to lower'la büyük harfe çeviriyorum. Evet, geriye de bu burada kapansın. SB'ye ekledikten sonra return geriye sb nokta toString'i gönderelim. Karışık bir string olacak bu da. Burada append btr değil, pardon, ba.
toString olacak. Evet, böylece MD5 şifreleme kısmı da tamamlanmış oldu. Şuraya geleyim. Burayı yapayım şimdi. Şimdi data table türünden dt eşittir. Bakın, dikkat edin. Veri tabanı sınıfı içerisinde, yani yukarıda şurada tanımladığım VT içerisinde neyi çağırıyorum? Veri tablosu doldur. Bakın geldi. Bu veri tablosu doldur benden ne istiyor? Bakın parantez açtığınızda görürsünüz. String sorgu. Hatırlayın ve açtığımızda bunu. Şurada açık yok. Bakın benden veri tabanı tablosu döndür ne istiyor? String sorgu istiyor benden. Şimdi geldim buraya. Buraya bir string sorgu yapıştıracağım. Şimdi bu string sorgu ne? Bu string sorgu arkadaşlar veri tabanı içerisinde şöyle string sorgu eşittir select from personel. Şöyle daha doğrusu önce şurada bir oluşturayım. Select tablo personel tablosu içerisinde bana ne getirmesini istiyorum? Personelin adedini. Count personel ID. Kaç tane varsa onu getirsin. Şartım ne? Tablo personelle evet, bir şart koşalım. P diyelim ki sonra uğraşmayalım. Eğer P tablosundaki TC kimlik numarası eşittir şu ise and, devam ediyorum alttan. P tablosundaki şifre de şu ise diyorum. Tamam, bakın. Bunu aldım. Şurada şuraya yapıştırıyorum.
Şimdi şurada bana sonuç olarak TC kimlik numarasını nereden alıyoruz? Textbox 1.text'ten. Parametre de kullanabiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Tırnak artı artı <laughs> textbox 1.text diyebiliriz. Şifre alanı da şuradan bakalım. Şu personel tablosunda design dediğimizde TC decimal sayısal bir şey. Şifre varchar, o zaman tek tırnakta olması lazım. Bakın tek tırnak, içine çift tırnak, içine artı artı, iç tarafına geçiyorum. Ve burada MD5 şifreleme ile belirttiğim metoda şifreyi gönderiyorum. Sonuç bana geri geliyor. Textbox 2 nokta text. Oraya gönderdim. Oradan bana geri bir değer geldi. Gelen değer string. Şuraya gelen değer string. Tırnak içerisinde onu da belirtmiş oldum. Evet. Şimdi şuraya sorgu diyebilirim artık. Yani DT'ye bir sorgu göndereceğim. O da bana neyi gönderecek? Bir table. Sorgulama işlemlerini yapacak. Execute reader'ını yapacak ve bana değer gönderecek. Tabloyu gönderecek. Şimdi eğer bakın DT ile gelen bir tablo var ise şuraya alabilmek için SA diyelim. A olarak adlandıralım bunu. Eğer gelen dt nokta rows içerisindeki sıfırıncı satırın A ile belirtilen verisi ne? Önce biz neye çevre zorlayalım, neye büyütelim? Integer'a zorlayalım. Yapalım. Sonra bunun, yani şunun, şuradan bir parantez daha açayım. Şunun sıfırdan büyük olup olmama durumuna bakacağım. Büyük mü sıfırdan? Eğer büyükse böyle bir kayıt var demek. Ve eğer öyle bir kayıt varsa da this, yani bu formu hide, gizle, ana forma geçmek istiyorum. Ana form türünden bir form A eşittir new ana form. A adında ana form türünden bir nesne oluşturdum. Ana forma kullanıcı giriş A nokta, nasıl yapalım bunu? Ana formu oluşturmak lazım. Şuradan ana forma geleyim. Ana formun içerisinde şurada bir public türünden kullanıcı girişi ne giriş formu diyelim. Şimdi tekrar bizim neredeydik? Kullanıcı girişine gelelim. Şu kısma kullanıcı girişinde arkadaşlar ne yapacaktık? Şuradan A nokta şimdi gelmesi lazım. Kullanıcı giriş formu eşittir this. Kullanıcı giriş formu buna eşit olsun ve a nokta show deyip ana formu açalım. Şimdi çalıştırdığımızda hatamız yoksa formumuz geldi. TCM 100'dü. Şifremi girdim. Giriş dedim. Bakın ana formumuz açılmış oldu. Evet, bir sonraki derste görüşürüz gençler.